Tümay Hoca ile Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi ilk konumuzu işlemiştik. Konu anlatımımızı yaptık. Ne yapacağız şimdi? Tabii ki o konuyu pekiştirmemiz için kazanım testi çözmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi hemen doğal sayıların çarpanları, katları ve asal çarpanlarıyla ilgili sorularımızı çözmeye başlayalım. Hemen ilk sorumuzdan vakit kaybetmeden başlıyoruz arkadaşlar. Diyor ki kırk sayısının kaç tane asal çarpanı vardır? kırk sayısının içerisinde kaç tane asal çarpan varsa hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Çarpan algoritması yapıyorum. Geliyorum kırkı ikiye bölüyorum yirmi, tekrar ikiye bölüyorum on, tekrar ikiye bölüyorum beş, beşe böldüm bir. O zaman burada bakıyorum arkadaşlar ne var? ikiden üç tane, beşten de bir tane var. Peki benim asallıklarım kimler arkadaşlar? iki ve beş. Bakın iki ve beşmiş benim asallıklarım. Kaç tane asal çarpanım varmış? iki tane asal çarpanım varmış diyoruz. Şimdi hemen ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. otuz altı sayısının kaç tane pozitif tam sayı çarpanı vardır? Dikkat edin, kaç tane pozitif tam sayı çarpanı vardır diyor. O zaman ne yapalım arkadaşlar? otuz altıyı yazalım. bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki, dörde dokuz mu? Bir de altıya altı mı diyebiliriz? Evet, bir de altıya altı diyebiliriz. O zaman sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Nedir? dokuzu işaretleyip geçeriz arkadaşlar. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda seksen dört eşittir iki üzeri A çarpı üç üzeri B çarpı yedi üzeri C olduğuna göre bu ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Ne yapmam isteniyor arkadaşlar aslında? seksen dört sayısının içerisindeki asal sayılardan kaçar tane varmış onu bulmamı istiyorlar benden. E peki ne yapıyorum? Hemen geliyorum. seksen dördü ikiye bölüyorum kırk iki diyorum. ikiye bölüyorum yirmi bir. üçe böldüm yedi. yediye böldüm bir. Arkadaşlar bakın ikiden iki tane var. üçten bir tane var. yediden bir tane var diyoruz. E peki burada baktığımızda A'nın ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. iki. Peki hemen şuraya bakalım. B'nin ne olduğunu gördük arkadaşlar burada. bir olduğunu gördük. Evet. Şimdi geçelim bakalım. C'nin ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Onun da bir olduğunu görüyoruz. Peki hemen C eksi B artı A diyordu. Peki C değerimiz birmiş. B değerimiz kaçtı arkadaşlar? Hemen bir. A değerimiz neydi? iki miydi arkadaşlar? Evet, iki. Peki bir eksi burası ne geldi? üç. bir ile üçün toplamından burası ne geldi arkadaşlar? Cevabım eksi iki der. İşaretler geçiyor. Geliyorum dördüncü soruma. doksan sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi doksan sayısını ne yapalım? Gelin bir Çarpan algoritması şeklinde yazalım. Peki ben bunu ikiye böldüm. kırk beş arkadaşlar. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir, değil mi? Nasıl yazabildim? iki üzeri bir, üçün karesi beş üzeri bir ya da iki üzeri bir yazmayalım arkadaşlar. Peki bu bulmuş olduğumuz cevap hangisinde? A seçeneğinde diyoruz. Şimdi bu arkadaşlar çanta yayınlarının dediğim gibi sekizinci sınıf matematik konu özetli ve etkinlikli soru bankasının içerisinde olan bir testi çözüyoruz. Haydi bakalım. O zaman gelelim beşinci sorumuza. Aşağıda çarpan algoritmasında her harf farklı bir doğal sayıyı temsil etmektedir diyor. Buna göre D harfi aşağıdaki sayılardan hangisine eşittir diyor. Bakalım o zaman D harfine. Arkadaşlar en alttan başlıyorum burada. En altta. En altta kim var? L var. Ben L'yi yediye bölmüşüm bir. O zaman L olsa olsa ne olacaktır? yedi olacaktır değil mi? Peki O'yu beşe böldüğümde yediyi veriyorsa o zaman O otuz beş olmalı. Yani şu şekilde de gidebiliriz aslında. Bakın bir ile yedinin çarpımı burasını yedi verdi. yedi ile beşin çarpımı burayı otuz beş verir. Ben otuz beş ile üçü çarparsam o zaman da D'yi vermesi gerekir diyorum arkadaşlar. Hemen çarpıyorum. Bakın otuz beş ile üçü çarptığım zaman ne geldi arkadaşlar? D ifademiz yüz beş geldi. O zaman B seçeneğini işaretliyorum diyorum. Şimdi gelelim altıncı sorumuza. altıncı soruda A ve B sıfırdan farklı birer doğal sayıdır demiş. Aşağıdakilerden hangisi A sayısı yerine yazılamaz? Şimdi A sayısı yerine yazılamaz diyor. iki üzeri A çarpı üç üzeri B. Ne demek? Cevap şıklarına baktığımızda A, B, C, D'ye bakıyoruz arkadaşlar. yüz sekiz, otuz altı, yirmi yedi ve altı. Bunlar içerisinde iki ve üç çarpanı var mı yok mu onlara bakacağız. O zaman ne yapalım? yüz sekizden itibaren gelin bakalım. Şimdi ben yüz sekizi ne yapıyorum? ikiye bölüyorum elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi. Doğru mu? üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Evet. E, peki bunun içerisinde şimdi bakıyorum. iki var mı? Var. üç var mı? Var. Evet. O zaman burada sadece iki ve üç olması isteniyormuş zaten. O zaman A olabilir diyoruz. Eledim gitti. Şimdi gelin B'ye bakalım. otuz altıyı ikiye bölüyorum. on sekiz. Tekrar ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bakıyorum arkadaşlar iki var ve üç de var değil mi? Ha, iki ve üç varsa o zaman nedir diyorum? B'yi de eliyorum. Geliyorum şimdi C'ye arkadaşlar. Bakın C'yi üçe bölelim. dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Arkadaşlar şimdi yirmi yedinin bölenlerine baktığımızda bakın yirmi yedinin asal bölenlerine baktığımızda iki yok. Sadece üç var. Ama yukarıda A sayısının içerisinde asal olarak iki ve üç verilmiş. Doğru mu? O zaman A sayısı bu olamaz diyorum. D'yi de deneyelim arkadaşlar. Bakın D'yi de ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir ve iki ve üçü görmüş oluyorum. Peki. Hadi bakalım bir sonraki sorumuza geçelim arkadaşlar. Çanta Yayıncılık İdol Matematik serisi.
Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı en azdır diyor. Asal çarpan sayısı en az. O zaman ne yapacağız? Yine şıkları deneyerek gideceğiz. Yani çarpan algoritması yapacağız. iki yüz kırk üç arkadaşlar. Üslü ifadelerden siz aslında az çok aşinasınızdır da birazcık. Şimdi bakalım buraya seksen bir, üçe böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir diyorum. Değil mi? E bunun asal çarpanlarını neyse en son bakalım. E, geldim ikiye bölelim. yüz beş, ikiye bölünür mü? Hayır. üçe bölünür mü? Evet. otuz beş değil mi? üçe bölsek otuz beş. Aynen. beşe bölsek yedi, yediye bölsek bir diyeceğiz. yüz elliyi bölelim arkadaşlar. ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beşe böldüm bir dedim. Geldim elli dördü bölüyorum. ikiye bölsek yirmi yedi, üçe bölsek dokuz, üçe bölsek üç, üçe bölsek bir gelmiş oldu. Bana ne soruyordu? Asal çarpan sayısı en azdır. Arkadaşlar asal çarpan sayısının en az bakıyoruz. Burada bir tane var. Buraya baktığımızda bakın burada tam dört tane asal iki, üç, beş, yedi. Burada da iki, üç, beş olmak üzere üç tane asal var yüz ellide. Burada da iki ve üç olmak üzere iki tane asal var. Ama A seçeneğine baktığımızda ne var arkadaşlar? Bir tane asal sayımız var. O da üç. O zaman bizim doğru aradığımız seçenek A seçeneğidir diyoruz. Peki hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi diyor ki x iki ve y üç olduğuna göre yetmiş iki sayısının x ve y cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Peki yetmiş iki sayısını ne yapalım arkadaşlar? Şu şekilde ayıralım. otuz altı ikiye böldük on sekiz. ikiye böldük dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Evet, ne kadar çirkin benim üç sayılarım. Peki şimdi şurada bakın şunları şöyle gruplar halinde ayıralım. Değil mi? Yani böyle yaparsak ikinin küpü üçün karesi. iki yerine ne yazıyorum arkadaşlar? Bakın iki yerine x yazıyorum değil mi? O zaman burası ne oldu? X'in küpü. Peki y yerine ne yazacağım? Pardon, üç yerine ne yazacağım? Y yazacağım. Burası da ne olmuş oldu? Y'nin karesi olmuş oldu arkadaşlar. Ve bu da hangi seçeneğimizde var diyoruz? D seçeneğimizde varmış diyoruz. Geçiyorum dokuzuncu sorumuza. otuz altı sayısı ile K sayısının asal çarpanları aynı olduğuna göre K sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. otuz altı sayısıyla. Ha, peki. Şimdi o zaman bakın şunları bir çarpanlarını ayıralım. yirmi yedi, dokuz, üç ve bir. Şimdi yetmiş ikiyi ikiye böldüm. otuz altı, on sekiz, dokuz, üç ve bir. Şimdi yüz yirmi altıyı bölelim arkadaşlar. yüz yirmi altıyı ikiye böldüm altmış üç. üçe mi bölünür? Evet. yirmi bir. üçe bölünür değil mi? yedi. yediye bölünür bir. Peki geldim buraya bakıyorum. ikiye bölsek e, ne yapar arkadaşlar? yetmiş iki. ikiye bölsek otuz altı. ikiye bölsek on sekiz. ikiye bölsek dokuz. üçe bölsek üç. üçe bölsek bir olmuş olur. Şimdi biz ne yapacağız? otuz altı sayısı ile diyor. Ha, şimdi otuz altı sayısında gelin şurada bölelim arkadaşlar. otuz altıyı ikiye böldüm on sekiz. Tekrar ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Şimdi otuz altı sayısında K sayısının asal çarpanları aynı. Yani otuz altının çarpanları kim arkadaşım? iki ve üç. Değil mi? Peki elli dörde baktığımda iki ve üç mü? Evet. Arkadaşlar yetmiş ikiye baktığımda asal çarpanlar iki ve üç mü? Evet. yüz yirmi altıya baktığımda iki, üç ve yediyi görün, görüyorsunuz arkadaşlar. yüz kırk dörde de baktığımda asal çarpanlardan iki ve üçü görüyorsunuz. Hangisi olamaz dediğine göre o zaman yüz yirmi altı olamaz diyoruz. Geçiyorum bir sonraki soruma. Yukarıdaki sayılar aşağıdakilerden hangisinin küçükten büyüğe doğru sıralanmış çarpanlarıdır? Benden neyi soruyor? Gökkuşağı kuralı değil mi? Gök. Hemen bir gökkuşağı yapalım arkadaşlar. Şöyle bakın üç ile on beş değil mi? Ha, o zaman üç çarpı on beşten nedir arkadaşlar bu arkadaş? kırk beşmiş diyoruz. Geldim on birinci soruma. on birinci sorumda şıklı olan bir sorum. Aşağıda A doğal sayısının çarpan algoritması verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Dikkat edin, yanlışı arıyoruz. Doğruyu aramıyoruz arkadaşlar. Doğruları eleyeceğiz. Şimdi o zaman bakalım. A sayısının iki tane asal çarpanı vardır. Şimdi şu kısma bakarsak arkadaşlar bakın. Burası komple A sayısını içerir. Neden? Bakın ben D'yi üçe böldüğümde üçe böldüğümde bir geliyorsa o zaman D üçtür. Bakın üç ile ikiyi çarparsam C altıdır. altı ile ikiyi çarparsam B on ikidir. on iki ile ikiyi çarparsam A'sı da yirmi dört sayısıdır. Yani yirmi dört değil mi? Ha. Peki yirmi dördün içerisinde iki tane asal çarpan var mıdır? Evet. E zaten burada bakın bana neyi vermiş? A sayısının asal çarpanlarına ayrılmış halini vermiş. E, görüyorum zaten burada bir iki var ve burada da bir üç olmak üzere iki tane asal çarpanı olduğunu görüyorum. O zaman ne yapıyorum? A seçeneğini eliyorum çünkü ben yanlışı arıyorum. Peki. E gelelim D sayısı asal sayıdır. D'ye bakıyoruz arkadaşlar. bir ile üçün çarpımından oluşuyordu. Evet. Çünkü D sayısı üç olduğu için D sayısı da bir asal. C sayısının iki tane böleni vardır diyor. Çok dikkat arkadaşlar. Bakın C sayısının iki tane böleni vardır diyor. Şimdi üç çarpı iki altı. Bakın C sayısı ne geldi? altı geldi. Arkadaşlar altı sayısının iki tane böleni var. Bakalım. bir altı, iki üç. bir, iki, üç, dört. Ha, dört tane böleni vardır. Pozitif. dört tane böleni vardır. Şimdi burada Burada karıştırmayın arkadaşlar. İki tane asalı vardır. Asal böleni vardır. İki tane böleni vardır diyor. Halbuki burada dört tane böleni var. O zaman bizim aradığımız yanlış cevap C seçeneği. Hadi gelin D'yi de inceleyelim. B sayısının asal olmayan dört tane böleni vardır diyor. Şimdi B sayısına baktığımızda altı ile ikinin çarpımında B'nin ne olduğunu gördük arkadaşlar. on iki olduğunu gördük. Peki on ikiyi çarpanlarına ayıralım. bire on iki, ikiye altı ve üçe dört geldi. Doğru mu? Doğru. Asal olmayan diyor. Ha, asalları kimler bunun? iki ve üç. iki ve üçü eledim. bir, dört, altı ve on iki olmak üzere asal olmayan dört tane böleni olduğunu görmüş. Evet, geçelim on ikinci sorumuza. Yukarıdaki tabloda seksen sayısının bölenleri boya, bölenlerini boyadığımızda oluşan yeni şekil aşağıdakilerden hangisi gibi olur diyor. Ne yapalım arkadaşlar? Gelin sekseni, bakın bölenlerini, değil mi? Bölenleri. seksen bölenlerini bir bulalım. bire seksen mi? Evet. ikiye kırk mı? Evet. üç yok. dörde yirmi mi? Evet. beşe on altı mı? Evet. altı yok. yedi yok. sekize on mu? Evet. dokuz yok. Zaten on da artık ters dönmüş oldu değil mi? Peki şimdi tek tek yazalım arkadaşlar. Bunları işaretleyelim. Bakın şimdi şurada bir bir var. Hemen şu biri boyuyoruz. Bakın biri boyadık. Burada bir iki var. Hemen bu ikiyi de boyayalım arkadaşlar. Burada bir dört var. Bu dördü de boyayalım arkadaşlar. Burada bir beş var. Bakın beşin olduğu yeri de boyuyoruz arkadaşlar. Burada bir sekiz var. Hemen sekizin olduğu yeri de boyayalım. Başka on var. Arkadaşlar onun olduğu yeri de boyayalım. Bakın şurayı da boyadık. Sonra başka ne var? on altı var ama karenin içerisinde yazmış olduğumuz ifadeler yirmi, kırk, seksen yok. Demek ki burada bitirdik. Şimdi buraya baktığımızda birebir benzeyen hangisinin olduğunu görüyoruz? C seçeneği olduğunu görüyoruz. Peki on üçüncü sorumuzla yolumuza devam edelim. M sayısının çarpanlarından biri altı olduğuna göre M sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın çarpanlarından bir tanesi altı demek ne demek? M sayısının içerisinde altı varmış. Ha, M sayısının içerisinde altı varmış. E gelin o zaman bunları bir çarpan algoritması yapalım. Şimdi yirmi ikiye böldüğümde on, ikiye böldüğümde beş, beşe böldüğümde burası bir geldi. yüz beşi arkadaşlar bakın ne yaptım? üçe bölüyorum. yüz beşi üçe böldüğümde ne geldi? Burası otuz beş geldi değil mi? Ee, beşe bölsem yedi, yediye bölsem burası ne geldi? bir mi gelmiş oldu? Değil mi? Evet. Şimdi geldim buraya. yirmi yediye bakıyoruz arkadaşlar. üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi geliyorum iki yüz dördü. iki yüz dördü bölelim. yüz iki mi yaptı? Evet. Peki yüz ikiyi ikiye bölsek ne gelir? elli bir mi gelir arkadaşlar? Yanlış bölmeyeyim ha. elli bir geldi. O zaman burayı üçe bölsek on yedi, on yediye bölsek bir. Şimdi arkadaşlar altının içerisinde iki ve üç asal çarpanı var değil mi? E o zaman bundaki ifadelerin içerisinde de iki ve üç asal çarpanı olmalı. Bakın burada sadece iki var. Bakın burada sadece üç var. Bakın burada da sadece üç var. Ama buraya bakın iki ve üç var. Demek ki burada bir altı çarpanı var arkadaşlar. O zaman M sayısı iki yüz dört olabilir diyor. Geçelim on dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi doksan altı ve yüz otuz beşin ortak asal çarpanıdır diyor. Hmm. O zaman ne yapalım? Şurada doksan altıyı ikiye bölelim kırk sekiz. ikiye bölelim yirmi dört. ikiye bölelim on iki. ikiye bölelim altı. ikiye bölelim üç. üçe böldük bir. Değil mi? Peki yüz otuz beşe bakalım arkadaşlar. yüz otuz beş üçe mi bölünür? Evet, üçe bölündü. kırk beş. üçe bölsek on beş. üçe bölsek beş. beşe bölsek birmiş değil mi? Ortak asal çarpanları. Bakalım ortak asal çarpan arkadaşlar burada iki var. Bakın burada iki var ama şurada üçü görüyorsunuz ve burada da üçü görüyorsunuz. O zaman her ikisinin de ortak olan asal çarpanın üç olduğunu görebildik. Doğru mu? Evet. Peki. Haydi bakalım devam edelim. Hmm. Geldik on beşinci sorumuza. Ne diyor? Kenarlarının uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki kumaşlar ve bu kumaşların birer yüzlerinin alanları yukarıda verilmiştir. Bu kumaşlardan ikisi seçilip beş santimetrelik kısımlar üst üste gelecek şekilde diyor. Bakın şurada beş santimlik kısımlar üst üste gelmiş arkadaşlar, dikkat edin. Aşağıdaki gibi dikdörtgen kumaş oluşturuluyormuş. Bu şekilde oluşturulan kumaşın bir yüzünün alanı en fazla kaç santimetre karedir diyor. Hmm, en fazla kaç santimetre karedir? O zaman otuz dört, otuz üç ve otuzun gelin şurada bir bölenlerini oluşturalım arkadaşlar beraber. Nasıl yani? Şöyle yani. Şimdi burası ne olabilir? bir olabilir, burası otuz dört olabilir ya da burası iki olabilir, burası on yedi olabilir değil mi? Ee, baktığımızda ama şimdi hocam birden büyük tam sayı diyor. Çok güzel. O zaman pa ve bir ile otuz dördü elemiş olduk. Yani burası iki olur, burası on yedi olur. O zaman burası üç olurken burası on bir olabilirmiş. otuza geldik. bire otuz olmaz arkadaşlar. Ne olabilir? ikiye on beş olabilir. üçe on olabilir. Ama hani diyor ya bu arkadaş bize büyük olsun, uzatabildiğimiz kadar uzatalım çünkü alanımız en fazla olacak. Ha, yani şimdi düşünün. Bakın mesela bir de ortak kısımlara bakmamız lazım arkadaşlar. Ortak kısımlar. Bunu birazcık yanlış mı yazdık ne? ikiye on beş burası olabilir mi sence? Yani burası uzun bir kenar değil mi? Yani burası iki, şöyle söyleyelim arkadaşlar. Burası iki olabilir. Burası on beş olabilir değil mi? üçe on da olabilir ama bizim o uzun kenarımızın ne kadar uzun olduğu Ne kadar çok uzun olması bizim için önemli. Çünkü burayı uzatabildiğimiz kadar uzatmamız gerekiyor ki alanımız en fazla olsun arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bakın elimizde kısa kenarımız üç var, kısa kenarımız iki var ve kısa kenarımız iki var. E şimdi şurada şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bakın burası iki iken hocam ben burayı üç aldım. Burası iki oldu. Ya böyle bir şey olabilir mi? Burayı örtebilir mi? Ha, o zaman neyi almayacağız arkadaşlar burada? Bu arkadaşı almıyoruz. Arkadaşım sana güle güle. Peki biz burada bakın bu arkadaşla bu arkadaşı aldık. Peki bizim kısa kenarımızın iki geldiğini görebildik mi? Görebildik. Şimdi buraya dikkat. Buradan şuraya kadar olan uzunluk on yedi santim. Peki arkadaşlar şuradan şuraya kadar olan uzunluk da on beş santim olarak verilmiş mi bize? Evet hocam verilmiş. Peki toplamımız ne yaptı? on yedi, on beş, otuz iki santimetre yaptı. Hocam dikkat. Niye? Hocam burada beş santimlik üstte kapaklanan yer var. Birbirinin üstüne beş santim kapaklanmış. Ha çok güzel. Aferin. O zaman oradaki beş santimlik yeri ne yaparız? Çıkartırız. Yani bizim buradaki dikdörtgenimizin arkadaşlar buradaki dikdörtgenimizin uzunluğu ne oldu? Uzun kenarı yirmi yedi santimetre oldu. Peki kısa kenarımız ne arkadaşım? iki santimetre. E peki o zaman buranın alanı kısa kenarı iki, uzun kenarı yirmi yedi olan yirmi yedi santimetre olan bir dikdörtgenin alanı iki çarpı yirmi yediden ne bulunur arkadaşım? elli dört santimetre kare bulunur derim. Gayet güzel ve dikkat isteyen bir soru arkadaşlar. Haydi bakalım geçelim. Evet, son, son sorudaymışız arkadaşlar. Son soruya geldik. Son sorumuz. Aşağıda bir eve ait kat plan, planı verilmiştir. Kat planına göre evin her bir bölümü ve kat planının kendisi dikdörtgen şeklinde bazı bölümler alanlar üzerinde yazılmıştır. Bakın burada fasafito. Bir muhabbet yok. Herhangi bir bilgi yok. Kat planındaki her bir bölümün kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanı toplamı en az kaç metrekaredir diyor. Peki en az kaç metrekaredir diye soruyor değil mi? Ha, şimdi en az kaç metrekaredir diye soruyorsa o zaman ne yapalım? Daha önce de bu tarzda bir soru çözmüştük. Bakın şurada yirmi dört ve yirmi var. O zaman yirmi dört ve yirmiyi bakın yirmi dört ve yirmiyi bölebilecek değil mi? yirmi dört ve yirmiyi ne yapıyorduk arkadaşlar? Mesela yirmi dört ve yirmiyi aldığımızda burası bire yirmi dört diyorduk, ikiye on iki diyorduk, üçe sekiz diyorduk, dörde altı diyorduk değil mi? Burayı da ne yapıyorduk? bire yirmi, ikiye on, ne yapıyorduk? dörde beş. Bölünebilecekleri en büyük ifadeye bakıyorduk sayıya dört. O zaman ne diyorduk arkadaşlar? Burası dört olabilir. Orası dört olursa burası beş olur. Neden? Alan çarpımında. Buranın alanı yirmi ya. dört çarpı beşten yirmi metrekare. E, aynı şekilde şurası da altı olacak. Neden? Çünkü şurası yirmi dört metrekare. Doğru mu? Şimdi aynı şekilde aşağıdaki kırk ve otuz beşi çözelim arkadaşlar. Bakın bire kırk, ikiye yirmi, üç yok, dörde on ve beşe sekiz diyelim. Bakın otuz beşin olduğu yere bakın. bire otuz beş. Başka neye bölünebilir? beşe yediye bölünebilir. Doğru mu? Doğru. Peki burada ortak olanlar kimler? Hemen şöyle işaretleyelim. beş değil mi? Bakın o zaman burası beş olabilir. beş metre olabilir. Yani beş dediğimiz beş metre. O zaman burası yedi metre. Bakın burası yedi metre. Yani çocuk odasının kısa kenarı mı artık uzun kenarı mı? Orası beş metreymiş. Doğru mu? Peki şurası da dört metreydi arkadaşlar. Salonun burası da dört metreydi. Değil mi? Evet. Şimdi otuz altıya baktığımızda bakın arkadaşlar otuz altıya baktığımızda yedi çarpı beş e, burası yedi metre olmaz. Bir saniye e, sekiz metre olacak. Şurası sekiz. Şimdi bakın şurası burası ne geldi arkadaşlar? on beş metre. Şurası ne geldi? on bir metre geldi. Şimdi on beş metre geldi değil mi? En azı mı soruyor? Evet. Bakın orada bir otuz altı var. otuz altı bakın arkadaşlar bire otuz altı, ikiye on sekiz, üçe on iki. E biz bir kere on beşi yakaladık mı? Yakaladık. O zaman onun bir üstündeki çarpan olan on sekiz. Yani ne diyebiliriz arkadaşlar? Şurası on sekiz metre uzunluğunda diyebiliriz. Bakın burası on sekiz metre uzunluğunda diyebiliriz. E kaldı ki o zaman buraya iki metrelik bir mesafe. Değil mi? Evet. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Burası da iki metre olmuş olsun. E on sekiz değil mi? Bakın on sekiz, on beş, şuraya ne kaldı? üç metre. Bakın çocuk odası arkadaşlar üç çarpı beşten on beş metre kare geldi. E salona bakalım mı? Şimdi salon ne oldu arkadaşım? Şurada altı ile beş on bir vardı. on sekiz yapabilmesi için salonun uzun kenarı yedi metre oldu. Kısa kenarı da dört metreydi. Salon ne geldi? yedi çarpı dörtten yirmi sekiz metrekare geldi. Peki yirmi sekiz metrekare salon, on beş metrekare de çocuk odasıymış. Ne yaptık arkadaşlar? kırk üç metrekare B şıkkını işaretledik ve bu dersi de burada bitirdik. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Daha çok soru çözümlerimiz gelecek. Daha çok yeni nesil sorularımız gelecek. Tekrar tekrar videoları izlemeni, faydalanmanı diliyorum, istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.